Kombi şarteli nasıl olmalı diye bir video çekiyorum. İnşallah faydalı bir şey yapmış oluruz. Ee, şimdi kombilerimiz genellikle iki amper şartel olması gerekiyor. Şartelin üzerinde göründüğü gibi C iki olaraktan artık bunun kalitesini, markasını sizler kendiniz belirlersiniz. Şimdi ben kombi nasıl, kombinin kablosu ve e, gelen enerjinin nasıl bağlandığını e, bağlayacağım. E, aynı zamanda sizlere tekrardan anlatmaya çalışacağım. Şimdi kombimizin üç tane kablosu var. Sarı topraklama, mavi nötr faz olabilir. Kahverengi, bu da aynı şekilde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz sarıyı her zaman için karşıdaki de sarı olduğundan dolayı sarıyı sarıya monte ediyoruz. Sarıyı sarı kabloya bağladıktan sonra bir güzel bantla, elektrik bandıyla bu şekilde bir güzel sarmış oluyoruz. Bunu elektrik bandıyla yapın. Sakın para bandı tarzı şeyle yapmayın. Çünkü sonuçta bunda bir ısı meydana gelecektir. Isıdan dolayı etkilenmesin. Ben maviyi yine aynı şekilde diğer mavi kabloya bağlayacağım. Bunu da nötr olaraktan yapacağım.
Tabii ben bunu böyle yaparken elektriği kapatmadım. Ana şartelden, dairenin giriş şartelinden kapatmadım. Sizler kesinlikle kapatın. Olur ya, başka bir türlü eliniz temas edebilir. Temas ettiği takdirde çarpılma ihtimaliniz var. O yüzden siz elektrikleri kapatın. Ben kapatmadan bağlıyorum. Bunu bantla da yapabilirsiniz. Klipsle de yapabilirsiniz. Ama klips bazen kutucuğun içerisine sığmayabiliyor. Ondan dolayı ben bantla tercih ediyorum. Şimdi mavi maviye bağladık, nötr, sarıyı sarıya bağladık, topraklama ve şu anda fazı veriyorum. Evet. Şimdi altta gördüğünüz gibi şartelin altında faz, kırmızı kablo olan faz şartele bağlanıyor. Üstte çıkış nötr, e, faz, pardon çıkış. Maviyi maviye, sarıyı da sarıya bağladım. Topraklama ve nötr işlemini halletmiş oldum. Böylelikle T kombinin bağlantını, bağlantısını gerçekleştirmiş olduk. Ondan sonra kombinin e, düğmesine basıp çalıştıracağız.